Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli vekiller. <clears throat> Sesim biraz bugün tutuk ama bunları söylemeden bu haftayı bitirmek istemedim. Her şeyden önce dün Sayın Çavuşoğlu buraya çıktı ve dedi ki %63 oyun temsilcisi biziz. Madem %63 oyun temsilcisi sizsiniz da Cumhuriyetçi Türk Partisi sağduyulu insanlar ve Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan Tufan Erhürman değil, lütfen buyurun Mart'ta erken seçime gidelim, bu işi temizleyelim. Canım çeker ama halkın da canı çeker. Farkında değilsin sıra arkadaşım. İyi oldu da bana bir lafçık attın öyle. 3 kez dayak yedin sen, 3 kez. Belediyede yedin, belediyelerde yedin. Tek vekil seçiminde yedin, Sami Özuslu buradadır. Cumhurbaşkanlığı seçiminde hem de ezici çoğunlukla dayak yedin. %51 iskelede dayak yedin. Ama canım çeker, neyi canım çeker? Bu halk size ne gün isterseniz yapın bu seçimi. Ne kadar öteleyebilirseniz öteleyin ki kendi içinizde bile darmadağınsınız. Bu halk size yumruk atacak. Yumruk. Bu arada bu halk, gezdiğim yerlerden mesaj getirdim sizlere. Sizin ne kölenizdir ne de güdümünüzdedirler. Bunu böyle bilesiniz. Ve sizin söylediğiniz yolda gidemeyecekler, gitmeyecekler. Yapacakları tek şey sizleri yedek kulübesine oturtup oradan yeniden yapılanarak gelmeniz. Sahte diplomalar sizde, rüşvet sizde, her türlü yolsuzluk sizde, basın özgürlüğünü gasp etmek elinizde. Nedense bugünlerde de hep bu konuyla alakalı basına bilgiler düşmektedir. Ama sağ olsun Ulusal Birlik Partisi. Tabii ki sağ olasınız. Çünkü Ulusal Birlik Partisi yalnız sizlerden teşekküllü değil. Yılbaşı gecesi birisi aynen bana şunu söyledi. Ben dedi fanatik UBP'liyim. Falanca şahısım. Sen beni dedi tanımadın dedi sayın vekilim. Ama dedi bilesin ki Cumhuriyetçi Türk Partisi iktidara gelecek. Ulusal Birlik Partisi'nin de alacağı oylar maksimum %28 dedi. Ama ben CTP'ye de oy vermeyeceğim dedi. Şimdi tabii benim konum bu değildi.
Bu konuyla alakalı görüşlerimi söyledim. Şimdi dokandım düğmeye ve 16 Eylül 2024'ü baz aldım. Neden 16 Eylül 2024'ü baz aldım? Çünkü 17 Eylül sabahı küçük baş değil, toplu taşımacılık işbaşı yapar. Nasıl? Şöyle ki talebe taşımacılığı yapar. Zaten geri kalan yerlerde Kıpas, Ercan Havaalanı'na doğru gitmektedir. Mağusa Lefkoşa arasında ve Güzelyurt Lefkoşa arasında yolcu seferleri bulunmaktadır. Girne Lefkoşa arasında yolcu seferleri bulunmaktadır. Ama benim derdim Kıbrıs'ın genelini kapsayan bu talebe taşımacılığı. Şimdi Eylül 2024'te sterlin 44.60, Aralık 2024'te sterlin 44.17. İkisinin arasında çok fark yoktur. 13.500 sterlin dolaylarında dolaşır sevgili Sami. 30 Haziran 2025'te sterlin kaç para oldu bilir misiniz? Sterlin 54.50 oldu arkadaşlar. Aralık, 30 Aralık sterlin 58. 30 Aralık 2025'te sterlin 58 oldu. 6 Ocak'ta sterlin 58 bandında devam eder. Şubat sonu bana göre 60 bin. 60 TL. Şimdi benim derdim şudur. Nedir derdim? 600 bin TL alabilecek olan otobüs şoförü Eylül ayında 13.452 sterlin alırdı. Aralık ayında 13.500 sterlin alırdı. 2024 yılında. 30 Haziran'da 11.000 sterlin alır. 30 Aralık 2025'te 10.343 alır. Şubat sonu da 60 olursa 10.000 sterlin alacak. Aradaki kayıp yaklaşık 3.000 ile 5.000 sterlin arasında. Peki küçükbaş nasıl alacak bu parayı? 600 bin Türk lirasını 40 kuzu satarsa 15 bin TL tanesinden 600 bin TL'dir. Yani 3 kez satım yapacak olan bir küçükbaş hayvancı tam tamına sevgili dostlar 11 bin sterlin yaklaşık kaybı vardır. 11-12 bin sterlin alım gücünün düşüklüğü vardır. Aynı şey otobüsçü için de geçerlidir.
Neden? 17 Eylül'de zaten sözleşme yok. Eski sözleşmeye göre gider. Paranı ona göre alın ama bir kere daha bir yıl sonra alın. Kaç kez ödenin? Eylül, Ekim'i birlikte öderler. Kasım'ı ödediler. Aralığı ödeyecekler. Bir de sözleşme yaparsan, yaptıktan sonra artık karar verecek Maliye Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı, Şubat sonu hepsini birden mi versinler? Yoksa Mart sonu mu hepsini birden versinler? Kısacası insanların alım gücünün ne kadar düştüğünün, düşüldüğünün altını çizmek için buradayım ve bu konularla alakalı neler yapacaksınız? Bana göre artık sözde hükümetsiniz. Çünkü halk söylüyor bunu. Ama siz halkı dinlememekte ısrar ediyorsunuz ve rüşvetlerle, sahte diplomalarla devam ediyorsunuz. Bu arada bir şeyin altını daha çizmek isterim. Şimdi bana göre yağmurlar güzel. Zaten çiftçiler de aynı şeyi söyler. Yeter ki Mart, Nisan'dan haber ver. Biraz önce Facebook'ta gördüm. Çamlıbel'deki dostlarımız paylaştılar. Ve kalembala gelmiş. Peki bu kalembalanın daha yüksek fiyatlarla gelmemesi için tabii ki yağacak olan yağmurları da değerlendirdikten sonra sanoya, silaja, balaya dönecek miyiz? Bunu yapacak olan üreticiye ekstra destek verecek misiniz? Ki bizim Türkiye'den hastalıktan dolayı getiremediğimiz balayı bu halk, bu üretici, üretimden bahsedersiniz çünkü sözde üretimden bahsedersiniz tabii. Bu üretici daha ucuza mal edip geçimini daha iyi sağlayabilsin mi? Bunu bir söylemek, hatırlatmak isterim ve bekleyeceğim Mart-Nisan sonunu. Hatta benim bu konuyla ilgili sevgili Sami, İncirli köyünde daha otobüs şoförüydüm. Bir arkadaşla buluştuk. Ben, babam, o birkaç da arkadaş dediler ki, dedi ki adam, biz dedi çocuğumla birlikte 400 dönüm arazi ektik. Baktım dedi gökyüzüne, yağmur yok havada. Ne yapayım, ne edeyim? 200 dönümü ben dedi oğluma söyledim, yeşil iken biçeceğim dedi.
200 dönümü biçtim dedi, 200 tane bala aldım. Oğlum dedi bekledi arpa olsun, tohum alsın, belki daha iyi olur düşüncesiyle maalesef dedi yağmur düşmedi. Bir kuruşluk bala da alamadı. Çünkü kızgın güneşte biçildiği için arkadan ot da atmadı makineler. Dolayısıyla bu konunun Tarım Bakanlığı tarafından değerlendirilerek benim söylediğim kıstaslarda hayvancılarla, üreticilerle tartışarak bu konuya sahip çıkmalarını ve insanların daha ucuza bala silaj almalarını sağlamaları gerektiğine inanmaktayım. O yüzden buradayım. Bakan kaçmadan 3 soruyu sordum. Tekrar buradan soracağım. Bir, hibe arpa bu sene verilecek mi? Çünkü yazda ekin namına, arpa namına bir şey almayan mesargada, mesargalı bu yükün altından nasıl kalkacak diye merakımdır. İki, kulak paraları ne zaman ödenecek? Gerçi bakan açıkladı. Pahalılık, pardon özür dilerim, %42 hayat pahalılığı var Haziran'dan buraya ya da bir yılda. Peki kulak parasını katkı parası olarak verdiğin hayvancıya o hayvancı aylık istemez geçinsin. Asgari ücretten koyarsak 600 bin lira yalnız geçinmek için para ister. 240 bin lira sosyal sigorta için para ister. İhtiyat sandığı için ayrı para, çünkü kendi namına yatırdığı için sıkıntılıdır. 3, yine buradan bakana sordum. Bir şeyler söyledi, gitti, işi olabilir. Ben halk adına yeniden soruyorum. 3, kredili arpa eski fiyattan mı işlem görecek? Hükümet bunu karara bağlayabilecek mi? Yoksa yeni fiyattan mı kredili arpa vereceksiniz? Bunu hükümet olarak tartışmanız gerekir ve hani o %63 oy sizindir ya, çıkasınız kahvelere de duyasınız bu halk %63 oyla sizinle mi yoksa bizimle mi? Hep birlikte duyasınız, tanıklık edesiniz. Teşekkür eder, saygılar sunarım.